Arkadaşlar selamlar. Ee, bu videoda Akif Babal'la beraberiz. Akif Amazon Uzmanı Yetiştirme programımızda birinci oldu ve bayağı bir <laughs> ödül de kazandı aslında arkadaşımız. Ee, bu süreçte neler yaşadı, nasıl geçti program ve e, Akif Babal kimdir onu tanıyacağız. Sizlere de yani bu programda neler öğrendi, nasıl ilerledi bunları anlatacak. Hoş geldin Akif.
Hoş bulduk hocam.
Ee, nasılsın? <laughs>
İyiyim, çok iyiyim. Özellikle bu programdan sonra gerçekten daha bir özgüvenli, daha bilgili hissediyorum şu anda kendimi.
Süper. Biz senin önce bir yani hikayeni dinleyelim. Yani öncelikle Akif Babal kimdir, ne yapar ve hani bu Amazon işini nasıl öğrenmeye başladı, nasıl ilerledi süreç? Bunlardan bahsedersen süper olur.
Ee, öncelikle yirmi dört yaşındayım. Sakarya'da yaşıyorum. Ee, kendi aile şirketimiz var. Aile şirketimiz üzerinde ticaretlerimize devam ederken daha böyle yenilikçi, daha fayda sağlayabileceğim konularda biraz daha kendi bireysel ticaretimi yapmak için araştırmalarda bulunuyordum. Yani çok önceki yıllarda Amazon'la karşılaşmıştım ama e, güvenip cesaret edememiştim. Sonra uzun bir araştırma sürecim oldu. Farklı kişilerden videolar izledim. Sonra sizin videolarınıza denk geldim. Birkaç ay gözlemledim sizin içeriklerinizi. E, Sonra gerçekten bana fayda sağlayacağını düşündüğüm için master eğitiminizi satın aldım. Master eğitiminde de gayet bilgilendirici içerikler vardı. O konuda çok zaman ayırarak kendimi geliştirdim. Ya sonrasında bu Amazon Uzmanı Yetiştirme programımıza katıldık arkadaşlarla beraber. Yani altı yüz elli kişi vardı. Çok da gerçekten böyle etkileşim içinde bir program geçirdik. Orada da gayret ettim. Verilen ödevleri yaptım. Sonunda birinci olarak bugün karşınızdayım, bu videodayım. Yani
Yani biz gerçekten normalde hani altı yüz otuz kişi falan başladı ama orada da zaten hani mezuniyet seminerinde anlattım. Yani bu işe başlayanlar oluyor ama gerçekten gün gün çalışıp verdiğimiz ödevleri yapan ve bu işi gerçekten layıkıyla yapan çok fazla kişi olmuyor. Yani yukarı çıktıkça hani rekabet azalıyor diye anlattım ya zaten. Gerçekten gün gün ödevler üzerinden biz bayağı bir değerlendirme yaptık. O şekilde ilerledi. Orada hani programın oluşturma süreci de bu şekilde aslında. Yani sadece Amazon bilginiz hani bunlarla başarılı olunmuyor. Önemli olan hani orada mantaliteyi kavramak gerçekten ciddi bir çalışma gerektiriyor. O süreçte hani e, ilk başladığımızdan YouTube'daki canlı yayınları izledim büyük ihtimalle. Oradan sonra hani bu Amazon uzmanı işine nasıl başladın?
canlı yayınları izledim. Ee, Master eğitiminden sonra böyle daha bir artık master eğitimi bitirdikten sonra bir adım, yani fiili bir adım atmam gerektiğini düşündüm. Ya tabii tek başına olduğumuz zaman biraz daha cesaretlenmek, biraz daha ilk adım atmak zor oluyor. Ya sonra master eğitiminizden haber aldığımda zaten yani çok büyük bir sevinç oldu benim için. Daha ileriye gidebileceğimi düşündüm.
Programınıza katıldım. Ya orada beklentimden çok daha yüksek bir etkileşimle karşılaştım. Dediğiniz gibi sadece günlük verdiğiniz ödevler, işte programlar değil, orada arkadaşların birbirine yardımcı olması, oradaki etkileşim benim için çok önemliydi. Yaptığımız görevleri paylaştığımızda orada aldığımız takdir, arkadaşlarımızın ondan yararlanması, işin içinden çıkamadığımız bir konunun hiç beklemediğimiz bir anda çok basit bir şekilde farklı bir kişi tarafından çözümünün sunulması, grup yöneticilerinin destek olması, başımızın sıkıştığı yerlerde çözemediğimiz durumlarda müdahale etmesi. Yani bu konuda çok kıymetli görüyorum. Ya benim bu son bir yılda yani farklı konularda aldığım eğitimler oldu. Ya benim bir eğitimde önem gösterdiğim iki konu var başlıca. Birincisi, bu eğitimi aldıktan sonra ben destek görüyor muyum? Yani yoksa eğitimi aldım, tamam kardeşim bitti, bu mu? Bir ikincisi de ya bu eğitim bir ekosistem kuruyor mu? Yani siz bir insan ne kadar eğitim verirse versin kolektif bir şekilde çalışma olmadığında iki üç kişi, gerekirse orada altı yüz kişi birleşip tecrübesini, bilgisini paylaşmadığında bu daha zor oluyor. Ama grubunuzda da bu Amazon Uzmanı Yetiştirme Programı'nda da bu benim beklentimin çok üstündeydi. Yani bu program olmasaydı bu şekilde bu yolu kat edebileceğimi ben düşünmüyordum. Şu an yani yirmi dört gün, yirmi beş gün geçti. Bir gün önce bitirdik programı. Ya büyük ihtimalle ben şirketimi kursam, işte devam etsem, satışlarımı belki bir yıl getirsem bu noktaya ulaşamazdım. Bu konuda kesinlikle eğitimi öneriyorum ben başlıca. Bu programa katılmalarını da öneriyorum. Yani büyük fayda sağlayacaklarını ben kendim deneyimledim. Bunu da düşünüyorum yani.
Evet. Yani burada hani bizim aslında bu programın ortaya çıkışı şuradan oldu. Şirketler zaten bize başvurdu. Yani e, Amazon'la alakalı bilgili, işte bizimle çalışacak insanlar var mı diye zaten sürekli soruyorlardı bana. Dolayısıyla hani bu şekilde de birçok insan yani Amazon eğitimi alıyor, işte bir şeyler öğreniyor ama kendi yapabilme yeteneği fazla olmayabiliyor. Yani sermayesi olmayabiliyor ya da işte kendi ürünleri olmayabiliyor. Bu anlamda aslında biz iki grubu birleştirmiş olduk aslında. Böyle bir hani birleştirme rolü üstlendik diyebiliriz. Üreticiler, şirketler ürünlerini dünyada satmak istiyor. E, işte Amazon uzmanları da bilgisiyle bir şeyler yapmak istiyor. Yani kendi yeteneklerine bazı kısıtlar var, durumlar farklı. Bu şekilde iki grup birleştiğinde bence çok güzel ortaklıklar ortaya çıkabilir diye düşünüyorum.
Ben de kesinlikle öyle düşünüyorum. Bu iki grubu birleştirme konusunda da bizim şirketlere biz bu konuda uzmanız, hani size yardımcı olabiliriz demeden çok, yani sizin paylaşımlarınızda da yer aldık zaten. Artık ya program bitmesine bir hafta kala şirketler bize ulaşmaya başladı.
Biz tamam uzmanız ama bu, bu sefer tamamen şunun farkına vardık ki yani bu işin devamı gelecek. Biz iyice kendimizi, odağımızı bu işe verip iyice gelişip bu şirketlere destek olmamız gerekiyor diye düşünüyor, düşündüm yani.
Yani bu programda zaten yani benim amacım sadece sizin bu hani fırsatı görmenizdi. Zaten Amazon derya deniz bir olay. Yani ben zaten hani yine seminerde anlattım. Daha hani bu son iki haftada birçok yine eğitim alıyoruz. İşte hala sürekli öğrenmeye çalışıyoruz. Yani Amazon'da sürekli işler değişiyor. Detaylı bir konu zaten. E, bu konuda hani e, bitirmemek lazım bence öğrenmeyi. Sürekli öğrenmeye devam etmek lazım. Ben size zaten bunu anlattım. Yani öyle zaten yirmi beş yirmi altı günde Amazon'un bütün detayları anlatılmaz. Bunun için hani zaten detaylı eğitimler var. Bunu sizin hani öğrenme yeteneğiniz, yani öğrenmeyi öğretmek denir yani onu anlatmaya çalıştım aslında genelde.
Evet hocam. Ya bir işe başladığımızda o işin sonuçlarını gördüğümüzde vereceğimiz emek daha çok artıyor. Daha çok iştahlanıyoruz. Daha çok kendimizi veriyoruz. Niye? Çünkü sonucunu görmüş oluyoruz. Yani bu yirmi dört günlük süreç daha tamamlanmadan bize geri dönüşler olmaya başladı şirketlerden ve yani şunu tamamen kafamızda oturttuk oradaki arkadaşlarla. Biz bu işin üstüne gidersek bunun karşılığını kesin olarak alacağız. Yani şu anda bile yirmi dört günlük programın sonunda bile bir talep varsa biz bu işin içine tamamen girdiğimizde, yani yeni başlayacak arkadaşlar için söylüyorum. Gerek master eğitimle gerek YouTube'da paylaştığınız içeriklerle tamamen bitirip yani bu konuda artık ben başlayabilirim deyip başladıktan sonra çok daha büyük kapılar açılacaktır. Tabii bu konuda da asla rehavete kapılmamak lazım. Yani bu konuda Türkiye'nin en deneyimli isimlerinden birisiniz siz. Siz bile hala daha bilgilerinizi güncellediğinizden, hala daha öğrendiğinizden bahsediyorsunuz. Niye? Çünkü Amazon gerçekten değişken, kendini yenileyen dinamik bir yapı. Zaten böyle bir yapı olmasaydı dünyanın en büyük şirketi olamazdı. Bu yüzden Amazon kendini yeniledikçe biz de kendimizi yenileyeceğiz, bilgilerimizi yenileyeceğiz. Bu sayede şirketlere destek olacağız, danışmanlıklar yapacağız, kendi şirketlerimizi kuracağız. Ya hem ülkemize, hem şirketlere, hem kendimize fayda sağlayacağız. Bu şekilde ortak çalışmayla çok daha iyi yerlere geleceğimize ben inanıyorum.
Zaten hani Türkiye'nin de <laughs> yani bu anlamda ekonomik olarak kurtuluşu dünyaya bir şeyler satmakta. Yani önce normal ürünler satarak ciddi bir seviyeye geldikten sonra da artık teknoloji ihraç etmemiz lazım. Ancak bu şekilde başarılı olabiliriz. Yani ekonomik olarak başarılı olmamız için bunları yapmamız lazım. Bu da gerçekten ihracat, e-ihracattan geçiyor. Bunu oluşturmamız lazım. Türkiye'deki üreticilerin, Türkiye'deki şirketlerin dünyada ürünlerini satması lazım. Bunun için de yani umarım hani faydalı olmuştur zaten. Hani birçok arkadaşım da bu anlamda mesajlar attı. Hatta hani çiçek falan gönderenler oldu. Bizim de hedefimiz aslında yani sizlerin hayat Hayatlarını da değiştirmek de aslında. Yani bir şeyler anlatıyoruz tabii ki ama hani videolu eğitim veya işte YouTube'da bir şeyler anlatıyoruz ama önemli olan gerçekten hayatların değişmesi. Türkiye'de birçok insan hani zor durumda yaşamaya çalışıyor ama dünyada çok büyük fırsatlar var. Yani bunu anlatmaya çalıştık aslında. Yani ben birçok kişide bunun değer kattığını gördüm. Grubumuzda zaten birçok kişi ilk işlerini almaya başladı. İşler yapmaya başladılar. Yani ilk paralarını kazanmaya başladılar. Yani bu aslında bizi çok daha mutlu eden bir şey.
Gerçekten öyle. Ben de aynı şekilde düşünüyorum size. Yani Türkiye'de şu an yeni açıklandı. Asgari ücret dört bin iki yüz elli lira oldu. En ufak bir abartı olmadan şunu söylüyorum. Ya Amazon'a beş altı ayınızı verin. Yani yeni başlayacak arkadaşlar için. bin dolar Amazon için, Amazon'un içindeki bir iş için, vereceğiniz danışmanlık için gerçekten para değil. Yani bin dolarla da Türkiye'de ortalama bir seviyede yaşanabilir ki zaten bu bin doları kazandığınızda duramayacaksınız. Niye? Bu işin potansiyeli var. Şu an biz belki farkında değiliz. Gerek iş adamları olarak, gerek ülkemiz ve biz olarak ama Çin'in en büyük rakibi şu an Türkiye, Amerika pazarı, Avrupa pazarı için. Yani biz Çin'in asla ama asla ulaşamayacağı bir konumsal olarak, coğrafi olarak bir potansiyele sahibiz. Çin'den gönderilen bir ürün altı dolara, yedi dolara birim başı Amerika'ya ulaşırken biz burada üç dolara, dört dolara, bazen daha az ulaşabiliyoruz. Ayrıyeten Amerika'nın da hani Çin'e belli başlı ambargoları oluyor. Bu konuda yani bu potansiyeli kendi kişisel gelişimimizle, kendi gayretimizle yakalarsak bu potansiyeli çok güzel değerlendirebiliriz. Sadece sizin verdiğiniz içerik ya da sadece Amazon'un çok iyi bir platform olması değil. Ülke olarak bu konuda çok büyük bir potansiyelimiz olması da bu konuda çok büyük bir katkı sağlıyor bize. Yani her açıdan bu iş devamı olabilecek bir iş. Biz eğer kişisel olarak yılmadan çalışırsak, gayret gösterirsek dört beş aylık belki altı aylık bir, hani bunu da birazcık da fazla bir süreç olarak da ekleyerek söylüyorum. Karşılığını alacağımızdan ben eminim. Yani ben yirmi üç günlük, yirmi dört günlük süreçte şu andan şirketlerin bana ulaştığını gördüm. Bunu tamamen deneyimledim. Bundan sonra çok daha çalışacağım. Arkadaşların da aynı şekilde çalışmasını ben öneriyorum.
Evet. Bundan sonra ne yapmayı planlıyorsun? Yani zaten e, Akif'le e, biz de çalışmak isteriz. Yani grubumuzdaki gerçekten Amazon uzmanı programında birinci oldu. E, birincimizle biz de çalışmak isteriz. Ama kendi işlerini de yapman bence mantıklı. Kendi ürünlerini de, yani sermayen oldukça kendi ürünlerini de satman mantıklı. Gelecek planlarından da kısaca bahsedersen e, bu şekilde yavaş yavaş videoyu bitirebiliriz. Ne yapmak istiyorsun bundan sonra?
Tabii ki de. Yani, yani önce şunu söyleyeyim. Bundan sonra ne yapmak istiyorsun sorusuna bu kadar çabuk gelebilmek benim için büyük mutluluk. Yani programa başlamadan önce düşüncem ne yapabilirdim acaba? Yani nasıl yardımcı olabilirdim? Şirketlere nasıl girebilirdim? Ya ama şu anda benim önümde beş altı tane iş modeli var. Şu an bana seçenekler geliyor. Ben seçme noktasına geldim. Siz benim için çok önemli. Siz bana iş teklifinde, beraber çalışma teklifinde bulundunuz.
Farklı şirketlerden ortaklık teklifleri geliyor. İşte danışmanlık teklifleri geliyor. Hesap yönetimi olarak, işte ürün listeleme, ürün raporlama hizmetleri olarak. Yani benim bu konudaki amacım ya öncelikle deneyimli isimlerle, sizlerle çalışıp bilgimi biraz daha üst noktaya getirmek, daha kendimi bilgilendirmek. Ya sonrasında şirketlerle ortak da çalışmayı düşünüyorum. Ama en son noktada kendi şirketimi kurup kendi tedarik ettiğim ürünleri Amazon'da pazar yerlerinde gerek Avrupa'da gerek Amerika'da satarak kendim gelir elde etmeyi düşünüyorum. Ya bu konuda da sizden öğreneceğim, deneyim kazanacağım bilgiler, ortak çalışacağım, danışmanlık vereceğim şirketlerden alacağım tecrübeler çok önemli. Yani bu iki konuyu kendi iş modelimi destekleme açısından çok kıymetli görüyorum. Ya o yüzden kısaca yani Ocak ayında ben şirketimi kurmayı düşünüyorum iki bin yirmi ikinin. Ondan sonra da ilk ürünümü yani Amazon'a gönderip kendi fiili ticaretime başlayacağım. Ayrıyetten danışmanlık olarak sizin hani teklifinizi de değerlendireceğim. Sizle ortak işler olarak devam edeceğim. Ben eminim ki gayret gösteren, hani bu işte devam eden, yirmi dört günü tamamlayan arkadaşlar da benim noktama gelebilecekler. Benim on, beni onlardan ayıran farklı bir özellik yok. Ben aşırı bir zeki değilim ya da günde on yedi on sekiz saat çalışmadım. Çok gayret ettim. İşimden biraz daha fedakarlık yaptım. Vaktimi ayırdım. Bazen günde beş altı saatimi ayırdım. Bazen on saate çıktı. Bazı günler biraz daha düştü. Ama bir ortalamayı tutturdum. Bunun sonucunda da karşılığını aldım. Bundan sonra da hayatımın çok büyük bir şekilde değişeceğine ben inanıyorum. O şekilde de görüyorum. Arkadaşlar da bu şekilde devam ederlerse yani faydalarını göreceklerdir.
Şöyle son olarak şöyle bir şeyden de bahsedelim. Yani bana da çok fazla üniversite öğrencisi arkadaşım veya üniversite mezunu genç arkadaşlarım ulaşıyor.
Tabii.
Yani biz ne yapalım, nasıl kendimizi işte konumlandıralım, nasıl dünyada başarılı olabiliriz diye. Yani benim her zaman tavsiyem bir kere yani bir alan seçip, gelecek vadeden bir alan seçip bu alanda uzman olmak lazım. Bu alanda iyi bir seviyeye gelirseniz insanlar sizlere bu anlamda bayağı bir hani fırsat sunacaklardır. O yüzden yeni e, bir işlere atılmak isteyen insanlara hani senin de tavsiyelerin nelerdir? Üniversite öğrencileri olabilir, üniversiteden mezunlar, yirmi dört yaşındasın mesela. Yani aynı yaşta olan arkadaşlara tavsiyelerin nelerdir? Bu şekilde bitirebiliriz. Sonra da hani Amazon'a yeni başlayacak insanlara da tavsiyelerini alırsak süper olur yine.
Kesinlikle. Ya ben önce çok söylenen bir söz, şunu kendime kafa yapısı olarak oturttum. Yani bir şeyin her şeyini bilin ama her şeyden de azar azar bilin. Yani bu tamamen hayat stratejisi yapılabilecek bir söz. Her şeyden azar azar bilmeden önce de bir şeyden çok uzman olup onu bilip ondan gerek tecrübe gerek gelir kazanmamız gerekiyor. Bu konuda benim birinci tavsiyem dağılmamaları. Yani çok popüler konu var. Amazon var, N F T'ler var, kripto paralar var. Ya benim bundan önceki düşüncem birkaçına yoğunlaşayımdı. Şu an tamamen Amazon üzerinde odaklandım. Yani beş tavşanın peşinde koştuğumuzda bir tanesini bile yakalayamıyoruz.
Hiçbirini yakalamıyoruz.
Ama bir tanenin peşinde koştuğumuzda onu yakalayabiliriz.
Evet.
Zor bir şey değil, gerçekten yapılabilir.
Şunu düşünüyorum, keşke on altı on yedi yaşlarımda daha hani genç yaşta bu işle karşılaşsaydım diyorum. Daha belki şu an işin içinde olurdum ama asla geç değil. Çok büyük şirketlerin kurucuları bile elli yaşından sonra, kırk yaşından sonra en büyük girişimlerini kurmuşlar. Birçok örneği var, araştırabilirler. Yani hiçbir şey için geç değil. Grubumuzda kırk beş yaşının üstünde hani arka, ekip arkadaşlarımız da vardı. Bu konuda kesinlikle dağılmasınlar. Sadece bu konu değil, birçok konuda odaklandığında gerek özel hayat, gerek okul, dersler, birçok zorluk çıkacak karşımıza. Yani başarılı olmanın altın kuralı zaten bu zorlukları çözmek, bu zorluklar karşısında pes etmemek. Kolay yoldan herkes gidiyor. Kolay yoldan gidersek ortalamanın her zaman altında oluruz. Ya ben önüme çıkan zorluklara, ya bu zorluk da önüme çıktı ne yapacağım diye bakmıyorum. Artık düşüncem şu yönde evrildi. Önüme çok güzel bir zorluk çıktı. Bu zorluğu herkes aşamayacak ama ben bunu gayret edip aşacağım ve rakiplerimden sıyrılacağım. Yani zirveye ulaşa ulaşa en son oradaki rekabet çok düşük bir seviyeye gelecek. Ya bunda da emek vermemiz lazım. Pes etmeden çalışmamız lazım. Bundan önce emek vermeye çalıştığım birçok süreç oldu. Gerek okul, işte gerek farklı ticaretlerde. Yani devamlılığını getiremedim. Bu konuda olumsuz çok tecrübelerim oldu. Ama bu konuda onlardan ayrı olarak yaptığım tek şey düzenli çalışmak, tek odağımı bu konuya vermek. Amazon konusunda da son olarak tavsiye olarak verebileceğim şey, birçok içerikten araştırma yapsınlar. Gerek YouTube videoları, gerek yazılı içerikler, yabancı kaynaklar. Sizin bize önerdiğiniz farklı konular vardı. Facebook grupları, Telegram grupları. Burada milli, yani insanların sorunlarını çözmeye yönelik şeylere baksınlar. Ben mesela Facebook'ta bir sorunla karşılaştığımda, Telegram'da birinin sorunuyla karşılaştığımda ya hemen şunu düşünürüm. Bu benim de karşıma çıkacak. Hemen araştırıp bunu öğreneyim. Hem arkadaşa yardımcı olayım hem de ben öğreneyim. Bu şekilde devam ettiğimizde bilgi aşırı derecede artıyor. Hem grupta aktif olsunlar, ayrıca sizin verdiğiniz görevlerin çok daha üstüne çıksınlar. Kesinlikle kendi gayretleriyle devam etsinler bu konuya. Farklı kaynaklardan da beslensinler. Farklı kaynaklardan beslenme konusunda da yine çok dağılmamalarını öneriyorum. Yani benim düşüncem master eğitimi Türkiye'deki en iyi eğitim. Yani ben şu an için, işin içine girdikten sonra bunu düşünüyorum. Yani çok belli başlı püf noktalar var mesela. Yani binlerce dolar bizi tasarruf ettirebilecek noktalar var. O noktaları zaten kendileri yakalayacaklar. Yani bu şekilde farklı kaynaklardan çok da dağılmadan devam ederlerse çok büyük fayda sağlayacaklarına inanıyorum.
Peki, <laughs> teşekkürler. Akif'e teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Birçok arkadaşıma hani ilham olacağını düşündüğüm için kanalıma çıkarmak istedim.
Rica ederim.
Yani programa da hani Amazon uzmanı programında sürekli yani elimizden geldiğince yapmayı planlıyoruz. Ayın birinde tekrar yeniden başlıyor. Hemen aşağıdaki linkten katılabilirsiniz. Bu süreç içerisinde yani bu programda da adım adım hani nasıl işinizi kurabilirsiniz, Amazon'dan nasıl para kazanabilirsiniz anlatıyoruz zaten. Akif de bu programda Aralık ayında birinci oldu. O yüzden şu an çıkardık. Ben bu konuda da yine tebrik edeyim.
Herkese dinlediği için teşekkür ederim. Akif, sana da katıldığın için çok teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ederim hocam. Böyle bir program düzenlediğiniz için bize sağladığınız katkılardan dolayı tekrardan çok teşekkür ederim.
Tamam. E, bu arada Akif'in de Instagram hesabını artık hani ileride YouTube kanalını takip ederseniz seviniriz. E, görüşmek üzere. Umarım faydalı olmuştur. E, kendinize iyi bakın.